Yo! Benimle İstanbul'a gelin. Eve döndük. Ev, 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 eve döndük. Eşyalar arabaya yerleşti. Ponçuy ağlıyor. Gidiş vakti. Burada bir tane daha kedi var. Van kedisiymiş, sokağa atmışlar. Van kedisi sokağa atılır mı? Şunun tatlılığına bak, beni kokluyor. Kedi kokuyorum diye. Kedi. Kıyamam sana, seni kim attı sokağa? Evimde yer olsa alırdım. Evimde yer yok çünkü zaten üç kedim var. Dördüncü biraz fazla gelebilir. Of, çok terledim. Bugün hava çok sıcak. İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Annem ve ben. Annem benimle birkaç gün kalacak İstanbul'da. Yaklaşık bir hafta kadar. Sonra yalnız başıma yaşamaya geri dönüyorum. İki ay kadar ailemin yanındaydım. Efendim. Kedilere sakinleştirici verdik. Yolda rahat etsinler diye ama gene de ağlıyorlar. Suşiko. Goncu. Ağlama. Böyle. Bakalım yol nasıl geçecek. Elimden geldiğince çok çekmeye çalışacağım. Annemi bekliyorum. Terden kızardım. Burada Allah'a falan ihtiyaç yok. Gerçekten. Şimdi Afyon'da mola vermeye geldik. Kediler arabada. İnşallah bir şey olmaz. Yoruldum. Acıktım da. Neyse ki durduğumuz yerde bir sürü şey var yemek yemelik. Starbucks da varmış. Kahve de alacağız.
Olmaz öyle. Çalıyorlar.
Çay molası. Çay molası.
İstanbul'a gidiyoruz mahkemeye.
Yola devam.
Olacaksa.
İstanbul bizi trafikle karşıladı. Olsun.
Bunu artık göze almıştık. Akşamüstü zaten.
Polis falan da durduruyor.
Fuck up the llama. I'm hot like a sauna, yeah. The burner is on me. Can't play with that money, yeah. I'm fucking with Shawty. I'm loving the way that she fucking me, yeah. Get no fucks, yeah. We don't get no fucks, yeah. Know my cup, yeah. I just bought my plug, yeah. Full of the mud, yeah. Nigga full of drugs, yeah. Know my cup, yeah. I just bought my plug, yeah. Full of the mud, yeah. Nigga full of drugs, yeah.
İstanbul'a sağ salim geldik. Şeye, kameraya konuşuyorum. Sağ salim geldik. Son yarım saatte falan biraz trafik vardı ama gelebildik. Eşyaların bir kısmını yukarı çıkardık acil olanlara. Acil olmayan bir kısım hala arabada, bisiklet gibi. Bisikleti hemen çıkarmaya gerek yok diye düşündük. Öyle şimdi duş alıp sakinleşip bir rahatlatıcı çay içip ayak uzatıp yatma vakti. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım benimle yolculuk etmek hoşunuza gitmiştir.
Fucks, yeah. Go fill my cup, yeah. Bitch, go fill my cup, yeah. You heard that song, man? I'm cool with the car, man. The cool like Akon. Fuck out the bomb shit. Fuck out some commas. Fuck out some commas, yeah. And fuck out some commas. And fuck out some commas, yeah.